Merhaba arkadaşlar, N F S World'de yine bir yarıştayız. Ben de Nissan Silvia, Jack'te ee, neydi lan bu? Toyota Supra siyah bir şekilde güzel bir yarış olacak. Bu yarış ee, kimin daha profesyonel bir sürücü olduğunu belirleyecek. Umarım fair play tadında efsane bir yarış olacak. Hadi bakalım. Bir çayınızı ayarlayın, bir efsane bir şey, yarışı izlemeye hazır olun. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada amına altı dakika kalmış, altı saniye kalmış he. Hadi bakalım. Bu yarış turlu olacak. İki tur arkadaşlar. Ve bu yarışta iyi, iyi süren kazanacak. İşin ilginci ben kalkarken <laughs> koydum. Hadi bakalım. Benim motor biraz daha güçlü olunca onunkinde. Bunun motor yaptırdıydım arkadaşlar. Otogarda e, Hamza Usta var bir tane. O bayağı iyi modifiye yapıyor arabaları bizim kanalda. Nos yaz, nosa basmadım daha yani. Geliyor. Orada arkadaşlar. Silvia iyi ya. Silvia var ya. Kontrolleri falan fena bunu. <laughs> Arkamda aynı yere çarpıyor. Amına beni geçti. Evet şimdi uçmaya hazır mıyız? Wow! Lanet olsun dostum, adam çok iyi sürüyor. Ama unutmuyor ki burada yılların efsane sürücüsü var. Dedikten sonra ben. <laughs> Evet arkadaşlar, ben ona liderliği kaptırmayacaktım ya. O var ya, öne geçtim indi cavur gibi gider ya. El yavaşa varmaz yani. Bir de yavaşlamış görüyoruz değil mi arkadaşlar? Geliyor. Of, kel çarptım. Yanda. Keşke gece olsaydı ya. Yarış gece daha zevkli oluyor arkadaşlar bu oyunda. Gündüz berbat ya. <laughs> Hadi bakalım.
Kim daha iyi gidecek? Evet arkadaşlar. Bu yarıştaki efsane sürüşümden dolayı herkesten kırk bin like bekliyorum. De mesela yani. <laughs> Yalnız harbiden iyi sürüyorum ha. Evet. Geçecek. Jack'i geçecek Nebilkon. Hadi bakalım. Nebilkon kim amına koyayım? ByCrunker. Kanalları karıştırdım. <laughs> Evet arkadaşlar. Karşınızdaki siyah Toyota Supra yanlaya yanlaya gidiyor. Arkasından gelen Nissan Silvia Japon harikasını gösteriyor. Aslında ikisi de Japon harikası bu arabaların ama gelin görün ki sürücüler farklı. Ve asıl önemli olan da sürücü olduğu için. Amına arkaya bakacağım diye kaza yapacağım bunun yüzünden. Geliyor. <laughs> Arkamda hemen. Son saniyede geçersem ne gülerim ha. Amına duvara çarptım bunun yüzünden. Ha. Of. Çok kötü çarptım orada. O olmasa var ya. Dostum doluyor. Ben öndeydim ya. Hadi bakalım. Benim motor iyi olunca ben bir şekilde yetişiyorum ya. Bir de kontrolleri de iyi Silvia'nın. O yüzden seçtim zaten bu arabayı. Sonradan motor da attık. Falan. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. O şey yapmasına rağmen geçtim. <laughs> Nasıl oldu bu ya? <laughs> Nasıl olur bu? Nasıl olur lan bu? Ya bu saçmalık. Bu bir saçmalık. Ben buna saçmalık diyorum. Böyle bir saçmalık olamaz. Neyse. Bir sonraki yarışta görüşürüz. Bunları part part atıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci yarışımıza başlayacağız arkadaşlar. Isuru ve Jack ve ben birlikteyiz. E, bunlara bir talimat verelim de. Race start. Think me flow. Hadi bakalım. Takip edin beni. Şuradan gidelim. Agalar.
Evet, geliyorlar. Şimdi arkadaşlar ee, amacımız ee, güzel bir yarış yapmak. Bu yarışta herkesin müthiş arabaları var. Benim klasik tabii ki her zamanki gibi Dodge. Arkadaşınki Supra mı Corolla mı değişik bir şey. Yani arkada bizim bir şey var. Onun da bir aracı var da. Nerede bu? Gelmedi. Neyse şuradan gidelim. Şuraya varalım. Sprint yarışı var bir tane. What race name? Evet, özel yarış daveti. Kabul et bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. üç kişi efsane bir yarış yapacağız burada. Ee, sprint yarışı. Yol birazcık Dodge'a uygun değil ama eminim ki iyi olacak. Burada Isuru'nun arabası Nissan Silvia. Lucy'nin arabası Nissan Skyline G T R. Bu bayağı modifiyelemiş bu. Bayağı sıkıntılı neyse. Jack'inki de Toyota Supra. Bu yarış arkadaşlar efsane bir şekilde kazananı belirleyecek. Ne demiş? Yeah boys. İçimizden geçebilirler. Geçsinler kardeş. Biz yarışarak e, hile değil ustalığımızı konuşturacağız diyecektim ki <laughs> ne oldu? Oyun gitti. <laughs> Başladı. Evet arkadaşlar. Güzel bir yarış olacak. Ama bu adamlar başlam <laughs> oyun başlamadan adamlar kalktı gitti oğlum. Harbiden ha, ne oldu öyle? Gidelim bakalım. Oğlum ne oluyor lan? Hadi baba. Biz bu adamları geçebilir miyiz? <laughs> Biz bu adamları geçemeyiz ama siktiğin sana geçemeyiz. Ki ben en arkada kalacağım yüksek ihtimal, şu an öyle. Benim araba kötü yani. Haritada senin de adamlar lan. Buradan nasıl kullanma zamanı. Bu arabanın nasıl da hızlı ya. Evet, buldum onları.
Hadi bakalım. Kim usta şoförmüş görelim anam. <laughs> Çekil. O ışık da neydi öyle diyeceksin şimdi. Dodge, Dodge'un gücü ahbap. Görüyor musun? <laughs> Hadi ama dostum. Usta yarışçılar böyle sürer. Buna Amerikan Class, class. Ula adam gitmedi amına, ne güzel hile yapacaktım ya. Uçan araba, arabalar uçmaz he. Uçar dostum, çok iyi uçar arabalar. Güzel bir yarıştı arkadaşlar. Nebilkon birinci oldu efsane bir şekilde. <laughs> Ben de şaşırdım bu duruma, ne yalan söyleyeyim ha. Nasıl mı? <laughs> Son anda nosa bastım. <laughs> Aynı senin yaptığın gibi dostum. Bu arada e, Power At gelmiş. Bir sonraki yarışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni bir yarıştayız. Lucy'de yine efsane bir Skyline var. Bende Dodge Challenger, Dodge Charger. Diğerinde de Skyline var. Skyline'ın e, gücünü göreceğiz. <laughs> Dodge'un gücünü göreceğiz daha doğrusu. Aslında diyecektim. Yanlış söyledim. Yapılı arabalar yani her zaman geçer. Özellikle benimki gibi motor yapılıysa arkadaşlar. Ben gaz vermeden hemen kontrolleri kötü olduğu için. Normalde hızlanması ve hızı çok iyi bu arabanın ama kontrolleri kötü. Bütün Dodge'larda bu geçerli yani. Daha yeni intikamını alıyor herhalde. Altındaki araba yedi yüz beygir. Resmen şeysiz dönüyor ha. Ne oldu o salak niye geri döndü? Yetişebilecek mi ki acaba? Hey dostum, neredesiniz? Yetişebilecek misin dostum ha? O kadar yavaşsın ki. Skyline var altında bir de modifiyeli. Hehe. Of, gel çarptım oraya. Adam geldi lan. Geldi vallahi geldi. Geldi. Ben bu Charger'la onu geçemezsem bana yuh derim. Has. Of, iyi kurtardım. Yemin ediyorum çok iyi kurtardım orada.
Hadi dostum. Olamaz, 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 olamaz. Aynı yerde kaybettik dostum. Olamaz ya bu. Neyse. Jack çok çok geride kaldı. Çünkü o onun arabası yeni arkadaşlar. Modlu değil. O kadar fazla. Gene, gene benimkinden iyi ama neden böyle oldu bilmiyorum. Hay aksi. Restart he? Peki restart. Oo, para kazandık. yirmi bin. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Acaba ben arabayı değiştirsem nasıl olur? Çok iyi olur. Ya da yok ya. Hadi bakalım. Bu yarışta kazanan belli olacak. Nasıl oldu ya? Ben tek mi gidiyorum şu an? Yarış olmadı. Yarışa giremedik. Neden oldu? Ha, yarış attı. Sunucuda da sıkıntı oluştu. Hay aman böyle işin. Efsane ikili yine yarıştı arkadaşlar. Bu yarışta e, Jack'in bayağı bir modladığı Skyline'a karşı. Benim o kadar da fazla modlamadım ama güvendiğim Charger'ım var. Bu yarışta arkadaşlar şöyle bir iddia koyduk. Benim arabam iyi dedim. Ee, benim arabam modifiyeye gerek ihtiyacı yok. Lancer alacağım ve Lancer kullanacağım falan dedim. O da yok dedi. Kaybedersem ee, şey yapacağız. Lancer'ı değil bunu modifiyeleyeceğim. Kazanırsam Lancer'ı. O şekilde yani. Tabii bir hata aldık. İnternet error hatası. Şimdi geri gelelim. Hemen düzeltiyoruz. Hata verdi lan. Hata verdi la. Yani tekrar gir diyelim.
Şimdi hazırız. Bakalım sıkıntı olmazsa. Hadi le, iki saattir gelemedi ya. Anne bir darak, bir drak yarış yapacağız amına koyayım ya. Nerede bu ya? Hata verdi gene. Başka bir map'te ne? Nerede bu ya? Kabul et. Evet, Jack sizi bir etkinliğe davet etti. Hadi gidelim. Başka bir map'te yarışacağız. Geri gidelim, değil mi? Kabul et bakalım. Umarım burada olur, sorun olmaz. Önemli olan arkadaşlar kazanmak ya da kaybetmek değildir. Önemli olan yarışçılığını kabul ettirebilmek ya da iyi yarışabildiğini gösterebilmektir. Arabalar değil aslında önemli olan. <laughs> Bunu diyorum ama zamanında ben ilk yarışmaya başladığım zamanlar ee, ortaya ne koyduk şimdi? Lancer'ın anahtarı. Anahtarını koyuyorum ben. Hadi bakalım. Kaybedersem. Sen de Sky'dan. Sen de Supra'yı. Anahtarı koyuyorum kardeş. Bizde işler ciddi. Ya kazanırsın ya kaybedersin. Olay bu. Hadi bakalım. Jack Bey. İyi bir yarışçı mısınız değil misiniz? Şimdi göreceğiz. <laughs> Şu lanet olasıca yarışı <clears throat> bir başlatabileydik. Nasip olur mu be?
Kontroller arabanızın D W A S D ve ok tuşları ile sürebilirsiniz. Gene hata aldık amına koyayım ya. Böyle iş mi olur? Bir yarışa giremeyeceğiz ha. Al işte. Gene hata amına koyayım. Ay sikeyim böyle işi. Amına böyle işini. Yürü ya. Yürü yürü. Arabaya baksanız arkadaşlar ya. Duralım tamam bak nasıl kalkıyor önü. Önü kalkıyor resmen arabanın ya. Tekerleri yerden kesiliyor ya. Sizin hiç böyle bir arabanız oldu mu arkadaşlar? Benim oldu. Hadi bakalım. Gene hatayı aldık amına koyayım. Başka bir map deneyelim dedim. Dedim ama hiç tınlamıyor adam. Arkadaşlar bu Underground Stage server çok güzel, iyi, hoş ama sorunu bu internet kopmaları. Düz gidelim. Düz gidince bir tanesi var zaten şurada. Burada değilmiş ya. Tüh. Aşağıdakine gideceğiz biz mecbur. Araç verebiliyor mu da diyor ya. Adama bak ya. Baba baba. Ben sana vereyim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel aşağıdaki yere gidelim. Hadi bakalım. Kabul ettiyiz. Diyek. Gene girmeyecek bura. Gene girmeyecek ki boş boşuna uğraşıyoruz ya. Manuel vites, otomatik vites. Ayarlarız onu. <laughs> Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Araba verme falan filan yok. Ben bunu kekliyorum. <laughs> Nasıl ayarlayacağım bak. <laughs> Sıkıntı yok. Ben de. <laughs> Olabilecek bir şey söyle. Ne söyleyeyim kardeş? Mesela. <laughs> Ay ay. Evet, bu yarışta olmazsa videoyu burada kapatacağız. Neyse. Bir sonraki yarışta diyor. Aha, işte bu.
Değil mi? Değil mi? Hayda, nasıl yok mu ya? Benim şu an bunu geçiyor olmam lazım. Bu yarışta birinci oluyor olmam lazım. Ki öyle de oldu yani. Aynen, adam daha gelemedi. Dur bir dakika. Neyse, bir sonraki yarış. Rakip bekleniyor. Niye böyle oldu? Gene herhalde bir interneti koptu ama yapıyor. Ne oldu la? <laughs> Sokacağım. <laughs> Seni bekledim. Nasıl lan? Geldim ya. Adam durmuş beni beklemiş ya la. <laughs> Sen bas git. <laughs> Ayıp mı? Oğlum yarış bu. Ne olmasını bekliyorsun amına koyayım. Gel tekrar. Gel. Gel tekrar kardeş. Halbuki orada biraz ilerledi o. Arabasına değil miydi mık? Ver lan sıra. Nasıl lan? Ben yenmedim mi? Adamı bak, Lancer'ı ver diyor bak. Kusura bakma da yani sen yenmedin ki. Sana niye Lancer'ı vereyim ki? Ben, ben yendim amına koyayım ya. Çok saçma değil mi bu? Çok saçma. Yani amına koyayım adama diyorum Lancer şey yarış diyorum. Seni beklediğim için ben yendim. <laughs> Nasıl yendin ya? Arkadaşım bir söz var, bilir misin? Acıma düşmana. <laughs> Neyse. Kabul et hadi bakalım. Bu sefer kim yenecek göreceğiz. Tamam, bu sefer at. Bu sefer lamicimi yok. Kazanan kazanır, tamam mı? Ben Supra. Supra'yı istiyorum. Hadi bakalım. Aynı Skyline almış. Charger'ı güçlendirmeye karşılık. Ne istiyorsun diyor. Ee, iki yüz elli bin cash. Cash. <laughs> Hadi verebilecekse. Hadi bakalım dostum. yüz kere mi diyeceğim? Nasıl kesem mık? <laughs> Oğlum cash demek para demek lan. <laughs> Adam akıllı bir şey söyle. Ona, ona ne amına koyayım lan. Neyse hadi bakalım. Evet, yarışçılar yerlerini aldı arkadaşlar. Efsane bir gece yarışı. Vites tam zamanında arttır ki rakibini geçebilesin. Hadi. Hadi ama. Hadi ama. <laughs> Hadi ama. Ben niye böyle gidiyorum lan? Bu araba niye böyle gidiyor? İyi de. Ya vitesi yanlış attım. Olamaz, yavaşladım ve vitesi düşürmedim. Lanet olsun. Yenildim. Olamaz. Yenildim amına koyayım. Ver lan <laughs> Vereyim, bekle. Hadi ama bak ya. Tekrar amına koyayım hadi. Ben ondan bir şey anlamadım amına. Bu ne amına koyayım ya. Düzgün yöne bir yarış yapamadık ya. Hadi bakalım. Bunu alırsam ee, Lancer'ı alırım. Tamam lan. Hadi bakalım. Bu yarışta da kaybetmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım amına koyayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. yüz elli ile gidiyoruz. Hadi bakalım. yüz yetmişi bulduk arkadaşlar. <laughs> Nasıl ama? Tamam lan. Ver Silvia'mı. Hadi bakalım. Aman aman ya. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Efsane bir yarıştı. on numara oldu. Bıraktı. Ben kazandım. O, o kaybetti, o kaybetti, ben kazandım. O kazandı, ben kaybettim. Bir şeyler oldu yani. Nasıl veriyoruz? <laughs> Bütün bunlar bir şakaydı. Hadi bakalım.